Başlayalım dersimize. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri. Vahlul ukdeten min lisani. Değerli arkadaşlar, bugün inşallah sizlerle birlikte Al-i İmran Suresinin ikinci ve üçüncü sayfalarının, üçüncü ve dördüncü sayfalarının tefsirini yapacağız. 14. ayet-i kerimeden 27. ayet-i kerime dahil tefsirlerini yapacağız. Geçen hafta söylemiştik. Bakara suresi Yahudilerle ilgili kıssalar geçiyordu. Onlarla ilgili ayetlerdi. Al-i İmran suresi de ağırlıklı olarak Hristiyanların üzerinde Necran Hristiyanlarının Peygamber Efendimiz'i ziyareti sonrasında olan gelişmelerle ilgili olduğunu söylemiştik inzal sebebi olarak. Değerli arkadaşlar, şimdi 14. ayet-i kerimenin mealini okuyorum. Nefsani arzulara, özellikle kadınlara, oğullara yığın yığın biriktirilmiş altın ve gümüşe, soylu atlara, sağmal hayvanlara ve ekinlere düşkünlük insanlara çekici kılındı. İşte bunlar dünya hayatının geçici menfaatleridir. Halbuki varılacak güzel yer Allah'ın katındadır. Değerli arkadaşlar, burada şehavat kelimesi geçiyor. Züyyine linnâsi hubbu şehavat. Yani insanlara ondan sonra güzel gösterildi, şehvetli gösterildi. Aşırı sevecekleri, yani tutkulu derecede sevecekleri şekilde, yani bu saydığımız şeyler onlara güzel gösterildi diyor ayet-i kerimede. Bunlar ne? İşte burada diyor ki kadınlara, oğullara, yığın yığın biriktirilmiş altın ve gümüş, soylu atlara, sağmal hayvanlara ve ekinlere. Şimdi arkadaşlar buradaki kelime kadın, oğul, ondan sonra altın, gümüş, soylu atlar, bunların hepsi Cenab-ı Hak belli gruplardan temsil noktasında söylüyor. Yani aslında burada Nefsani arzulara kapılıp bunlara sahip olma, tutku derecesinde bunlara sahip olma hasleti söyleniyor. Burada şimdi kadınlar derken tefsircilerin hemen hemen hepsinin üzerinde ittifak halinde ondan sonra durdukları şu. Kadın derken sadece kadına karşı şehvet duyulmuyor. Kadının da erkeğe karşı şehveti var. Burada insanlar kastediliyor diyor. Yani insanın ondan sonra karşı cinse duyduğu şehvet. Bunu peki tefsirciler bunu söylüyorlar da nereden çıkartıyorlar burada? Yani burada şehvet diyor. Şehveti erkek duyuyor da kadın duymuyor mu? Kadın da duyuyor. Ne diyor? Ekinlere, yani sayıyor. Sağmal hayvanlara ve ekinlere düşkünlük insanlara çekici kılındı. Ne diyor? Züyyine linnâsi. Yani insanlara. Yani insanlar deyince kadınlar da erkekler de giriyor. Ama yukarıda sayarken kadın kelimesini kullanıyor. Yani burada bir sembol. Yani kadın ifadesi bir sembol. Halbuki tutku, şehvet bunların hepsi ondan sonra kadınlarda da var, erkeklerde de var değerli arkadaşlar. Bunları aynı bu şekilde açıkladığımız şekilde burada oğullara diyor. Yani oğul derken burada sadece erkek evlat kastedilmiş değil arkadaşlar. Burada da aynı az önce verdiğim insan kelimesi kullanıyor. İnsanlara çekici kılındı diyor. Burada da hem erkek hem kız evlat, yani torunlar, torunların çocukları, yani bunlar sadece bir oğul ya da bir kız değil. Yani bütün sülalesi, onun neslinden gelen herkes, onlar çekici kılındı. Sonra yığın yığın biriktirilmiş altın ve gümüş diyor. Yani burada altın ve gümüş derken de, yani bugün altın ve gümüş biriktiren, zenginliğin ölçüsünü altınla, gümüşle ifade edenler var mı? Var. Ama günümüzde artık dolar var, euro var, işte binalar var. Bundan sonra arabalar var, tarlalar var, arsalar var. Yani zenginlik için hani sayamayacağımız kadar meta var. Ama Cenab-ı Hak bir örnek olsun diye, yani ta binlerce yıldır insanlık geldi geleli insanların en çok tamah ettiği altın ve gümüş olduğu için bunları örnek olarak veriyor. Yoksa hani altın ve gümüşe tamah etmeyip de dolara, <laughs> euroya tamah edenler bu ayet-i kerimenin hükmüne girmiyor gibi değil arkadaşlar. Yani her türlü maddi zenginlik bu yani yığın yığın biriktirilmiş altın ve gümüş sınıfına giriyor. Sonra ne diyor? Soylu atlara diyor.
Yani burada soylu atlar derken tefsirciler diyor ki hızlı atlar, hızlı binitler. Yani o zamanlarda sadece hızlı giden ya da beğenilen binitlerden sadece at değil, eşek de var. Ondan sonra deve de var. Deveye de biniliyor. Deve de hızlı koşan bir hayvan. Yani burada da atı temsil vermiş. Bugün ne durumda? Bugün arabalar var, kamyonlar var, yatlar var, gemiler var. Sonra uçaklar var. Yani binit çeşitleri, hızlı trenler var, trenler var. Bu binit çeşitleri de arttı. Yani adam arabalarıyla övünüyor, işte yatlarıyla övünüyor. Yani bunlar da işte insanı böyle cezbeden, tutkuyla bağlayan şeyler. Sonra ne diyor? Sağmal hayvanlara. Yani sağmal hayvan derken, yani sağılan hayvan inek, keçi, koyun, bunlar da bunun içerisine giriyor. Fakat sağmal hayvanlar derken yani insanlara faydası dokunan, yani besiye alınan, yani her türlü sütünden, kürkünden, etinden faydalanan her türlü hayvana işte insanlarda bunlara karşı da tutku var. Bunlara temsil olarak veriliyor değerli arkadaşlar. Şimdi sonrasında ne diyor? Ve ekinlere düşkünlük diyor. Ekinlere, yani tarımla uğraşanlar vardır. Tarımla uğraşanlar işte ekin, buğday, arpa, işte domates ekiyor, yani lahana ekiyor. Yani her türlü, yani o tarlalar, o bitki ekilen ya da meyve ağaçları ekildiği zaman, onlar çiçeklerini açtığı zaman ya da meyvelerini verdiği zaman, sebze belli bir olgunluğa geldiği zaman insanın böyle gözü kıyamaz gerçekten. Böyle hayran kalır. Yani bunlar da insanlar için bir zenginlik. İşte bütün bunlar diyor Allah'ın sevgisinin önüne geçerse, sizi ahiret düşüncesinin önüne geçerse, ondan sonra sizi dünya bağlar, Allah'ı düşünmezseniz, ibadetten uzak kalırsanız, bunlar sizi namazdan, oruçtan, her türlü zikirden uzak tutarsa, işte yani ben biliyorum diyor Cenab-ı Hak, sizi bunlar tutar ama işte bunu dengede tutmak lazım. Yani sizi ibadetten, Allah'a, ondan sonra yalvarıştan, yakarıştan, zikirden, ondan sonra uzak tutmaması lazım. Bunlar ne diyor ayet-i kerimede? Bunlar geçici menfaatler, geçici şeyler, geçici zenginlikler, geçici tutkular. Halbuki varılacak en güzel yer Allah'ın katıdır. Yani Allah'ın katıdır demek, Allah'ın bu yeryüzünde bizim yaratılış amacımıza uygun şekilde ondan sonra yaşayıp onun rızasını kazanmak. Bizim asıl derdimizin bunlar olması gerekiyor diyor ayet-i kerime. Evet.
15. 17. ayet-i kerimelerin mealini okuyorum. De ki size bunlardan daha iyisini bildireyim mi? Takva sahipleri için Rableri katında altlarından ırmaklar akan, ebediyen kalacakları cennetler, tertemiz eşler ve hepsinden önemlisi Allah'ın hoşnutluğu vardır. Allah kullarını tam manasıyla görmektedir. Bu nimetler, ey Rabbimiz biz gerçekten iman ettik, günahlarımızı bağışla, bizi ateş azabından koru diyenler, sabredenler, doğruluktan şaşmayanlar, huzurda boyun bükenler, hayır yolunda harcama yapanlar ve seher vakitlerinde Allah'tan bağışlanma dileyenler içindir. Şimdi değerli arkadaşlar, burada da ibareler var. Hani mealini okuyoruz. Mealde çok şey anlıyoruz. Ama bazı ibareler var ki bunları açmak gerekiyor. Birinci ibaremiz size bundan daha iyisini bildireyim mi diyor. Neyi bildireyim mi? İşte bu önceki ayet-i kerimede ondan sonra söylenenlerden. Yani bu dünya menfaatleri var ya. Yani dünyalık için insanlara lazım. Oğul da lazım, mal da lazım, mülk de lazım. Ondan sonra eşler de lazım. Ama bunlardan daha iyisini söyleyeyim mi? Bundan daha iyisi diyor, takva yaparsanız, takva içinde olursanız, yani sorumluluğunuzu bilirseniz, kötülüklerden uzakta durursanız, Rabbiniz sizlere altlarından ırmaklar akan ebediyen kalacağınız cennetler vaat ediyor. Sizlere tertemiz eşler vaat ediyor. Ve bunlardan da en önemlisi Allah'ın hoşnutluğu vardır. Allah da bütün kullarını ne yaptıklarını, ne ettiklerini gayet güzel görmektedir. Geçmişte ne yaptıklarını, gelecekte ne yapacaklarını ilmi dolayısıyla bunların hepsini bilmektedir. Değerli arkadaşlar, insanlar bazen dünyaya yatırım yapıyor. Şu an para kazananlar niye yapıyor? Ya işte bir yerde bir arsa alalım da bu ileride rant getirecek, bize gelir getirecek. İnsanlar hep böyle bir yatırım fikrinde. Cenab-ı Hak da diyor ki en iyi yatırım ahiret için yapılan yatırımdır. Değerli arkadaşlar, siz ne düşünüyorsunuz? Dünyada mutlu olmayı düşünüyorsunuz. Ve bunun için yatırım yapıyorsunuz. Mutlu olmak için de yatırım yapıyorsunuz. İyi bir eşle evlenmek bir yatırımdır. Size mutluluk sağlayacak bir şeydir. Ama Cenab-ı Hak diyor ki en güzel yatırım ahiret için yapılan yatırımdır.
Siz burada dünyada eş mi istiyorsunuz? Sizi mutlu edecek bir eş mi istiyorsunuz? Ahirette daha güzeli var. Burada evler, köşkler mi istiyorsunuz? Orada köşklerin en güzeli var diyor Cenab-ı Hak. Yani size bunlardan daha iyisini bildireyim mi derken Cenab-ı Hak diyor ki bu dünyada olanları görüyorsunuz, biliyorsunuz zaten. Bir uğraşınız var, bir dünyevi bir meşgaleniz var, bir gayretiniz var, bir yatırım yapmak istiyorsunuz. Dünyaya bir şeylere sahip olmak istiyorsunuz. Ama diyor ki asıl yatırımı bir şeylere sahip olma gayretini ahiret için yapın diyor Cenab-ı Hak. Evet, burada sabır kelimesi var. Sabır acıya katlanma, sıkıntıya göğüs germe. Ondan sonra yasaklar, bir takım şeylerden uzak durmaya zorlama ve neticede Allah'a tevekkül ederek ondan sonra sıkıntıya katlanma ve dirençli olma haline biz sabır diyoruz değerli arkadaşlar. Bir de sadıktan türeyen sadıkun kelimesi var. Yani bu da ne demek? Doğruluktan ayrılmayan dürüst kişiler manasına geliyor. Burada huzurda boyun bükenler var. Bu da kanitun. Kanitun kelimesi. Kanitun kelimesi huzurda boyun bükenler demek. Kim bu? İtaat edenler. Allah'ın huzurunda ihlasla kulluk görevini yerine getirenler. Huşu içinde namazını kılanlar. Huşu içinde Allah'a zikredenler. Sonra münfikun kelimesi var. Münfikun ne demek? Münfikun harcayanlar. Allah yolunda ondan sonra nesi varsa imkanları çerçevesinde sarf edenler demek. Sonra müstağfirun kelimesi var. Müstağfirun bağışlanma dileğinde bulunanlar. Yani Ya Rabbi bizi affet diyenler, istiğfar edenler. Bir de burada seher vakitlerinde Allah'tan bağışlanma dileyenler var diyor. Bu İbn Abbas'a göre burada sabah namazı kastediliyor deniyor. Yani fecr vaktinden güneşin doğmasına kadar olan vakte seher vakti deniyor. Bu seher vaktinde kalkıp namaz kılanlar da işte Cenab-ı Hakk'ın buradaki müjdelerine nail olacaklar olanlardır diyor tefsirciler. Evet, 18. ayet-i kerimeden 20. ayet-i kerimeye kadar mealini okuyorum. Al-i İmran suresindeyiz. Allah hak ve adaleti ayakta tutarak kendinden başka tanrı olmadığını bildirdi. Melekler ve ilim sahipleri de bunu inkar ettiler, ikrar ettiler. Evet, ondan başka tanrı yoktur. O mutlak güç ve hikmet sahibidir. Kuşkusuz Allah katında din İslam'dır. İnnet dine indallahil İslam diyor.
Kitap verilenler ancak kendilerine ilim geldikten sonradır ki aralarındaki hak tanımazlık yüzünden ayrılığa düştüler. Allah'ın ayetlerini inkar edenler bilmelidirler ki Allah'ın hesabı çok çabuktur. Eğer seninle tartışmaya girerlerse de ki bana uyanlarla birlikte ben kendimi Allah'a teslim ettim. Ehli kitaba ve ümmilere siz de Allah'a teslim oldunuz mu de. Eğer teslim oldularsa doğru yolu buldular demektir. Yok eğer yüz çevirdilerse sana düşen yalnızca bildirimde bulunmaktır. Allah kullarını çok iyi görmektedir. Değerli arkadaşlar, burada ayet-i kerimede ondan sonra şehidallahu ennehu la ilahe illa hu diye geçiyor. Şehide kelimesi şahit manasına geliyor değerli arkadaşlar. Şahit ne demek? İşte bildirdi, ikrar etti şeklinde de tercüme edilebilir. Burada Diyanet tefsirinde bu şekilde tefsir etmişler. Yani Allah'tan başka ilah olmadığını ikrar ettiler. Yani bildirdiler. Şehide bu manada kullanmış. Yani şehidenin sözlük manasına da geldiği zaman işte olay yerinde, yani şahit kelimesi, şehide, şahit, olay yerinde hazır bulunan bir cismi veya olayı gözüyle görme demektir. Terim olarak da tanıklık etme, yani şahitlik etme demektir. Cenab-ı Hak burada, yani burada Cenab-ı Hak söylediği şeylere kendinin tek Tanrı olduğunu, hak ve adaleti ayakta tutan olduğunu niye şahit tutuyor? Biz iman etmişiz Allah'a. Allah da söylüyor. Ama bir de şahit tutuyor. Yani burada Cenab-ı Hakk'ın yani şahit tutması, tanıklık tutması, tanıklar göstermesi, ondan sonra yani burada bir şeyin ciddiyetini gösteriyor. Yani burada yani benim aslında size bir tanık göstermeme ihtiyaç yok. Ama olay o kadar ciddi ki, yani olay o kadar ciddi ki ben size tanık da gösteriyorum. Tanıktır. Tanık nedir? İşte Allah, hani biz gördük yani meta yeryüzünde, kainatta Allah'ın varlığını, birliğini ispat eden her türlü ondan sonra delil ve nişaneler. Bunların hepsi tanıktır. Cenab-ı Hakk'ın varlığına ve birliğine. Varlığı tamam anladık da birliği nedir? İşte birliği de az önce geçti işte kelimenin başına ayette ne diyor? Allah hak ve adalet ayakta tutarak. Yani adalet kelimesini özellikle burada kullanıyor. Çünkü yeryüzünde iki tane tanrı olsaydı adaleti sağlamak mümkün değildi. Birisi onu tutar, birisi onu tutar. Neticede anarşi çıkar. Allah tek ki adaleti sağlıyor.
Yani adaletin olması için Tanrı'nın tek olması. Değerli arkadaşlar. İşte bundan dolayı adalet kelimesiyle, hak kelimesiyle, adalet kelimesi, hak da gerçek demektir. Gerçeği ve adaleti ayakta tutarak Allah'tan başka Tanrı olmadığını bildirdi. Evet. Sonra Cenab-ı Hak peygamberler göndererek dini anlamda da ondan sonra şahit tutuyor. Yani Cenab-ı Hak dünyada, yeryüzünde, kainatta akıl sahipleri için deliller var. Bunları tanık tutuyor, şahit tutuyor. Aynı zamanda gönderdiği binlerce peygamberiyle de bunları da tanık tutuyor. Peygamberler niye tanık oluyor? Hemen hemen hep bütün peygamberlerin miracı var değerli arkadaşlar. Hemen hemen bütün peygamberlerin miracı var. Huzura, Cenab-ı Hakk'ın huzuruna çıkmışlar. Onlar bizim gördüklerimizden daha fazlasını görmüşler. Peygamberimiz cennet ve cehennemi görmüş değerli arkadaşlar. Cenab-ı Hakk'ın huzuruna kadar çıkmış. İşte onların şahitlikleri, onların tanıklıkları da Allah'ın varlığına ve birliğine delildir değerli arkadaşlar. Sonra innet dine indellahil İslam diyor. Eskiden hutbelerde okunurdu. Şimdi işte bu 28 Şubat sürecinden sonra bu kaldırıldı hutbelerden. İnşallah biz nasıl Ayasofya açıldıysa, nasıl birçok elimizden alınan şeyleri geri aldıysak inşallah ümit ediyoruz ki bu kelimede bu biliyorsunuz işte o diyalog süreci falan filan o gelen olaylar sırasında bu kelime bizim dışımızdaki dış dünyayı ondan sonra darılmasınlar diye böyle hutbelerden çıkarılmıştı 28 Şubat sürecinde. Değerli arkadaşlar, inşallah tekraren gelir. İnnet dine indallahil İslam. İslam kelimesi ne demek değerli arkadaşlar? İslam teslim demektir. Teslim olunan demektir değerli arkadaşlar. İtaat demektir. Ondan sonra esenlik ve barış demektir değerli arkadaşlar. Üç tane ana manası var İslam kelimesinin. Barış değerli arkadaşlar, itaat, ondan sonra teslim olmak. Sonra İslam kelimesinden türeyen nedir değerli arkadaşlar? Ondan sonra Müslüman kelimesi. Müslüman da İslam teslimiyet demektir. Müslüman da teslim olan demektir. Değerli arkadaşlar, bu Müslüman kelimesi, İslam kelimesi bütün dillerde hemen hemen aynıdır. Ama Müslüman kelimesi dilden dile değişiyor. Biz Türkler Müslüman olarak kullanıyoruz. Arapçada bu Müslimdir değerli arkadaşlar. Farsçada da Müselmandır değerli arkadaşlar. Müselman kelimesi Az görüldüğünü düşünmeyin. Neredeyse bütün Orta Asya, işte Rusya coğrafyası, ondan sonra hepsi Müslüman diyor değerli arkadaşlar. Yani Afganistan, Hindistan, Pakistan, yani hep bütün o coğrafya, yani koca Orta Asya coğrafyası Müslüman diyor. Farsçadan almışlar. Biz buraya, bu tarafa Anadolu'ya ve Balkanlara Müslüman olarak geçirmişiz. Arap alemi de bunu Müslim olarak ifade ediyorlar değerli arkadaşlar. Burada kendilerine kitap verilenler ifadesi var. Bu da ehli kitaptır. Sonra aralarındaki hak tanımazlık yüzünden ifadesi var. Yani burada da değerli arkadaşlar şöyle bir şey var. Özellikle Hristiyanların ondan sonra ve Yahudilerin alimleri, din adamları kişisel ihtirasları yüzünden dinin üzerinde oynamışlar. Yani dini tahrif etmişler. Aralarında çıkar çatışmalar olmuş. Ne yazık ki ondan sonra Kur'an-ı Kerim bizi görüyorsunuz burada. Hristiyanların ve Yahudilerin kitabı ve dinlerini tahrif ederek ondan sonra yanlış yollara saptıklarını ondan sonra ifade ediyor. Biz bu ayet-i kerimeye sanki hiç inmemişiz gibi değerli arkadaşlar, Müslümanların arasında da tarikatlarımız var, mezheplerimiz var, ondan sonra fırkalarımız var ve alttaki insanlar değil ve bu tarikatın, cemaatin, bilmem fırkanın başındaki insanlar, yani alim insanlar, akıllı insanlar, toplumun önderleri, Müslümanların önderleri ne yazık ki çatışma halindeler ve bir takım şeyleri zorlamayla bir takım yönlere çekmektedirler ve de bu da İslam dinine zarar vermektedir. Cenab-ı Hak Yahudilerin ve Hristiyanların üzerinden bizi bugün aynı yola girmeyin diye değerli arkadaşlar uyarmakta. 21. 22. ayet-i kerimelerin mealini okuyorum. Al-i İmran Suresi. Allah'ın ayetlerini inkar edenler, haksız yere peygamberlerin canlarına kıyanlar ve adalet isteyen insanları öldürenler var ya, onlara can yakan bir azabı müjdele. İşte onlar dünyada da ahirette de emekleri boşa giden kimselerdir. Onların hiç yardımcıları da yoktur. Evet, peygamberlerin canlarını kıyan kimler biliyorsunuz? Yahudiler. Hazreti İsa'yı çarmıha geren Yahudiler. Başka başka peygamberlere zarar verenler Yahudiler. Değerli arkadaşlar.
Kur'an-ı Kerim'in tasvirine göre, buradaki tasvire göre yani batıla sapanlar, yanlış yola sapanlar adaleti istemezler. Adalet yerine güç kullanarak ondan sonra bir yerlere bir şeyleri getirmeye çalışıyorlar. Değerli arkadaşlar, güç kullananlarla küfür yolunu tutanların arasında sıkı bir bağlantı vardır arkadaşlar. Güç kullananlar küfür tarafına doğru gitmekte. Yani zalim olmakta. Ya da zalimler güç kullanmak. Bugün günümüzde görüyoruz. Yani şu an dünya üzerinde güç kullanan, insanlar baskı altında olan, devletleri baskı altında tutmaya çalışanlar, biz güçlüyüz, haklıyız diyenler kimler biliyorsunuz? Amerika'sıdır, Avrupa'sıdır, Çin'idir değerli arkadaşlar. Bunlar despotluk yaparak ondan sonra insanları hizaya getirmek istiyor. Ne yapıyor? Zulmediyor. Aynı zamanda bunlar ne durumda? Zalim. Yani küfür içerisindeler. Bunlar sapkınlık içerisindeler. Sapmışlar gitmişler. İnsanları sopayla hizaya getireceklerini düşünüyorlar. Burada kefere fiili var. Kefere fiili perdelemek, örtmek, gizlemek, yalanlamak anlamına gelir. Ondan sonra bazı hadislerde zulüm ve baskı ortamlarında hakkı savunanlar, ondan sonra yani zalime karşı, zalim sultana karşı hakkı söyleyenler çoğu hadis-i şeriflerde ondan sonra peygamberlerin makamını izleyen mertebelere çıkarılmış. O mertebelerde oldukları söylenmiştir değerli arkadaşlar. Burada bir de haksız yere peygamberleri öldürenler diyor. Yani peygamberi öldürmek haklı bir sebep olabilir mi? Olamaz tabii ki. Ama burada haksız kelimesi niye kullanılmış? Onu da tefsirciler açıklamışlar. Yani peygamberlerin öldürülmesi zaten haksız bir şey. Fakat buradaki yapılan işin ne kadar kötü olduğunu biraz daha üstüne vurarak söylemek için söylenmiş diyorlar tefsirciler. İkincisi, yani bu öldürülen peygamberleri kendilerinin savunması için vakit tanımamışlar. Onlara söz hakkı vermemişler. Bundan dolayı haksız yere deniyor. Sonra 22. ayet-i kerimede dünyada da işte bunların, bu zalimlerin, sapkınların, inkar edenlerin dünyada da ahirette de emekleri boşa gitmiştir ifadesi var. Burada da habita fiili var. Bu habita fiili de yani Bunlar aslında dünyada dedim ya yatırım yapmak istiyorlar dünyaya. Bir şeyler yapmak istiyorlar. Bir şeyler ortaya koymak istiyorlar. Cenab-ı Hak diyor ki onların bu dünyada yaptıkları yatırımlar boşa gidecek. Bu dünyaya çalışıyorlar ya, boşa gidecek. Bu dünyada da rızkı veren Allah. Peki öbür tarafta zaten bu dünyada boşa gittiği zaman bu zalimler, kafirler öbür tarafta da boşa gidecek. Ne diyor? Dünyada da ahirette de emekleri boşa gitmiştir diyor. Evet. 23. ayet-i kerimeden 25. ayet-i kerimeye kadar Al-i İmran suresinin mealini okuyorum değerli arkadaşlar.